Herkese merhabalar değerli izleyenler. Günün röportajıyla karşınızdayız. Samandıra Can Bartu tesislerinde yeni transferimiz Ryan Kent bizlerle beraber. Tercümede tabii ki de Saruhan Karaman bizlerle birlikte olacak. Öncelikle evine hoş geldi, ailesine hoş geldi. Ee, düşüncelerini aslında ilk İstanbul ayak bastığında almıştık ama e, sıcağı sıcağınaydı. Şu an biraz daha sakin bir ortamda e, neler hissediyor, neler düşünüyor?
Uh, first of all, welcome to your home, welcome to the family. Uh, when you landed to Istanbul, we took your feelings over there, but now you're feeling more relaxed yourself. And what can you say, and how are you feeling yourself of being in Fenerbahçe?
Uh, first of all, thank you. Um, I'd like to say I'm very grateful for the love and support that I've received so far. Um, you know, from the fans, everybody associated with the club. My teammates have been great with me so far. Um, and, you know, pre-season's always a difficult, you know, period in, in football. Um, you need to manage your body. Um, but I'm really looking forward to going away with the team and, you know, and getting starting the season properly.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Minnettarlığımı burada sunmak isterim. Desteklerinden dolayı taraftarlarımıza ve bu kulüple ilişkili olan herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü buraya geldiğim zamandan itibaren çok iyi bir şekilde karşılandım. Aynı şekilde takım arkadaşlarım da beni çok iyi bir şekilde karşıladı. Sezon önceleri daima zordur. Ee, vücudunuzu adapte etmeniz gerekir yeni sezona. Ben de şu anda takımımla beraber sabırsızlıkla yeni sezonu bekliyorum ve umarım güzel bir şekilde sezona başlarız.
Harika. Ee, tabii ki de Ryan Kent geldiği için mutluyuz ama gelmeden önceki düşünceleri nelerdi Türkiye hakkında ya da Fenerbahçe hakkında neler biliyordu? Ee, tanıdığı isimler var mıydı daha önce oynamış veya şu an oynayan?
Uh, we want to ask this question that before you came to Fenerbahçe, did you know anything about Fenerbahçe and Turkey? And did you know any player who played before in Fenerbahçe?
Um, I obviously am aware of how big the club is. Um, you know, it's a club that needs no introduction. I didn't really speak to anybody um, prior to coming to here. Um, you know, when I knew that the club was interested in me, um, you know, with both uh, both parties, my, my people and the club, we um, we tried to make it happen as quickly as possible. Um, you know, it's a it's an adventure that I'm I'm very much looking forward to, and um, yeah, I'm also aware of the you know many stars that have played at this football club, and um, I'd like to become one myself.
Fenerbahçe'nin büyüklüğünü zaten biliyordum buraya gelmeden önce. Zaten bununla ilgili herhangi bir kimseye, herhangi birisine bir şey sormama gerek yok. Bununla ilgili konuşmaya gerek yok çünkü Fenerbahçe'nin büyüklüğünü zaten biliyordum. Fenerbahçe'nin ilgisini duyduğum zaman kendimi çok iyi hissettim, mutlu hissettim ve bir an evvel hızlıca bu transferin gerçekleşmesini istedim ve sabırsızlıkla da şu anda bekliyorum tabii ki de yeni sezon için takımımla beraber e, sahada olmayı. Burada daha önce büyük oyuncular, büyük futbolcular oynadı. Onları da gayet iyi biliyorum. Ben de o oyunculardan bir tanesi olmak istiyorum burada.
E, tabii daha önce İngiltere'deydi. Yani Liverpool'da ve Glasgow'da e, Süre aldı, e, mücadele etti ancak ilk defa şu an ada dışına çıkıyor diyebiliriz. E, bunun için neler söylüyor, e, neler düşünüyor? E, onun için tabii ki de yeni bir meydan okuma bu, e, Türkiye'ye gelmek, e, bu ligde oynamak. E, neler söyler bununla ilgili?
Uh, as we know that you played before in Liverpool and Glasgow, and the first time for you that you're playing out of the United Kingdom and you're going to play in the Turkish division, and it's going to be a new challenge for you. What are you thinking about this and how can you describe this?
Um, I think I'm, you know, I'm, I'm able to adapt, um, you know, to different environments. Um, you know, from, from being a young boy, I lived away from home for a, you know, a large period. Um, you know, I've been on many loans um, to gain experience into professional football. So I think I will adapt quickly um, to this environment. Um, you know, coming from the, the club I did, um, you know, there was a very big rivalry in that city, in the, in the league. Um, you know, so I'm, I'm well aware of the, you know, the rivalry, rivalry here, um, and you know what it will take to, um, you know, to, to achieve things here as well.
Öyle zannediyorum ki buraya da hızlı bir şekilde adapte olacağım. Buradaki yeni çevreye de, yeni takıma da hızlı bir şekilde adapte olabileceğimi düşünüyorum. Zaten ben küçüklükten beri e, ailemin ailemden uzaktayım, dışarıdayım, bunu söyleyebilirim. Çünkü bunun sebebi de tecrübe kazanmaktı ve profesyonel futbolcu olabilmek adına e, bunu gerçekleştirmek durumundaydım. Öyle zannediyorum ki buraya da hızlı bir şekilde adapte olacağım. E, geldiğim liglerde büyük rekabetler vardı. Aynı şekilde burada da çok güçlü bir rekabetin olduğunun farkındayım ve bu rekabete de hazırım. Umarım burada Fenerbahçe'de e, başarılı olmak için ben de e, her şeyi ortaya koyarak birlikte güzel şeyler elde edeceğiz.
Tabii e, şu an takıma dönecek olursak ilk antrenmanımızı e, gerçekleştirdik ve artık yeni sezon hazırlıklarına, e, top başı olarak tabir ettiğimiz hazırlıklara e, başladık. E, şu ana kadar nasıl geçiyor? E, ilk antrenmanlarda e, nasıl bir başlangıç oldu onun adına? E, takım arkadaşlarıyla tabii tanışma şansı da oldu. E, neler söyler bununla ilgili?
Uh, we can say that you started to do your first trainings, and we can say that you started to do training for the new season, like a pre-season, you know, we descri- describe this like this. How is it going so far? What can you say? How did it start for you? What can you say about it? And you also, uh, you were also able to see your teammates. And what would you, what would you like to say about this in general?
Um, yeah, like I touched on before, you know, pre-season's always a important, important stage for a player. Uh, making sure you're managing your body for the for the season that's forthcoming. Um, you know, I'm I'm excited to play with the with the players that are here. Um, you know, just from what I've seen so far, there's um, there's a lot of technical players in the team. Um, and you know, the I mean, the the first day we was here, the manager made a you know very inspirational speech to the team. Um, You know, he, he told us that his um, intentions for the season, um, you know, what's required for us to achieve um, the goals this year. Um, you know, and I was very taken back by that. So, yeah.
Daha önce de söylemiş olduğum gibi sezon önceleri daima zordur oyuncular için. Çünkü fiziğinizi iyi bir şekilde hazırlamanız gerekiyor gelen sezon için oynayacağınız maçlar için. Ben de aynı şekilde takım arkadaşlarımla oynayacağım için kendimi oldukça fazlasıyla heyecanlı hissediyorum. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla takımın içerisinde çok fazla teknik oyuncu var. Ee, ilk günde zaten bir görüşme gerçekleştirmiştik burada, toplanmıştık ve o görüşmede hocamız da çok güzel şeyler söyledi sezonla alakalı olarak ve bizlere ilham verici e, şeyler söyledi. Kendi niyetini, e, olması gereken şeyleri, gerekli olanları ve hedeflerimize nasıl ulaşmamız gerektiği noktasında bizlere e, direktifler verdi. Bizler de onun söylediklerini can kulağıyla dinledik.
Tabii Ryan Kent'i daha önce e, izleme şansımız oldu karşılaşmalarında ama e, kendi oyununu nasıl e, bize anlatır, nasıl bir oyun tarzı olduğunu düşünüyor kendisinin, e, neler söyler, oldukça hırslı, çok istekli, e, yeri geldiğinde adam eksiltme olarak tabir ettiğimiz e, oyunlar e, içerisinde olduğunu biliyoruz, görüyoruz ama kendisi nasıl tanımlar oyununu?
Uh, we watched you before while you were playing football, of course, but we want to ask you personally that how can you describe your game style, your football style? Because as we see that you're very ambitious, you have a big ambition, you're a very ambitious player, and you also know how to dribble, how to pass the opponent player. What would you like to say about your own uh, football style?
Um, if I could describe myself as a player, I'd say um, I'm a very dynamic player, um, diverse. Um, I like to obviously like to dribble with the ball, um, direct. I like one v one situations. Um, you know, I think that's where I thrive in, in the game. Um, you know, I will work hard off the ball for the team. Um, you know, in my in my time here, I'm hoping to, you know, add a lot more goals to my game. Um, you know, and helping the team achieve those. So.
Kendimi şöyle tanımlayabilirim. Ee, ilk olarak ben dinamik bir futbolcu olduğumu düşünüyorum. Topla beraber dribbling yapmayı seven, direkt oynamayı seven, kaleye oynamayı seven bir futbolcuyum ve birebirleri de sürekli olarak deneyen bir oyuncuyum saha içerisinde. Ve aynı zamanda takımın menfaati içinde sürekli olarak saha içerisinde çalışan, performans ortaya koymaya çalışan birisiyim. Aynı zamanda gol anlamında, asist anlamında da, ofansif anlamda takıma yardımcı olmaya çalışan birisiyim. Genel anlamda takımı düşünen, takıma yardımcı olmaya çalışan bir futbolcuyum.
E, tabii e, çalışmalar da sürüyor. Çok da fazla vaktinizi almak istemiyorum. E, çift antrenmanlar şeklinde günü değerlendiriyoruz. Magazinsel bir soruyla e, yavaş yavaş noktalayayım. E, dövmelerin anlamı var mıdır? E, güzel dövmeleri var e, gördüğüm kadarıyla. E, neler söyler dövmeleri için?
So I don't want to take your time a lot because you're doing two training sessions in a day. And I want to ask you something, I ask a question a little bit like magazine, you know, to, to learn about yourself. You have very beautiful tattoos. Can we learn the meaning of your tattoos if it's possible?
Um, some of the tattoos are family related. Um, some are to do with religion. Um, you know, there's a lot more tattoos I wanna get. So if you advise any tattoo artists out in Turkey, then let me know.
Bazıları ailemle alakalı dövmelerimin, bazıları da dinle alakalı. Şu anda tabii ki yaptırabileceğim yerler var dövme. E, dolayısıyla tavsiye ederseniz dövme konusunda e, tavsiyelerinizi de aynı şekilde dinlerim.
E, taraftarımıza yeni sezonla ilgili e, mesajı nedir? Tabii ki de tüm kupaları almak istiyoruz. Şampiyonlar, e, hem şampiyonluk hem de e, Ziraat Türkiye Kupası, aynı zamanda Konferans Ligi var önümüzde. En üst noktaya kadar ilerlemek istiyoruz ama kendisinin taraftarla ilgili e, mesajı nedir? Neler söyler?
So we don't want to make your time actually because you are doing two training sessions and we are entering into the new season and we're always asking this question, questions to the players. Uh, what are your message to the fans? Because we're gonna play for getting and for achieving all our objectives, and our objectives are uh, always to win the titles and the trophies where we're playing at, you know, all the competitions that we're playing at. And what would you like to say to the fans for the new season? Let's finalize our interview with that question.
Um, to the fans, I'd like to promise that I will, I will excite the fans. Um, and, uh, you know, obviously myself and the whole team will try our best to, to bring success to the club this season. Um, you know, the, the club deserves to win, to win the league now, um, after a period of time of not winning the league. Um, you know, obviously they, they, um, they tasted victory last season in winning the cup. Um, so I'm sure we'd like to repeat that again this year as well.
Taraftarlarımıza söz veriyorum. Onları heyecanlandıran bir oyun ortaya koyacağım. Aynı zamanda hem kişisel olarak hem takım olarak şunu da ifade edebilirim ki başarı için her şeyi yapacağız. Başarı için elimizden gelen her şeyi ortaya koyacağız. Çünkü bu takım e, lig kupasını, ligde şampiyonluğu fazlasıyla hak ediyor. Çünkü uzun bir süre oldu ligde şampiyon olmayalı. Ama geçen sene kazanılan bir Türkiye Kupası var. Bana göre bu da önemliydi. Umarım bu tip başarıları, bu kupaları e, bu yıl kazanacağız hep birlikte.
Çok teşekkür ediyoruz Ryan Kent'e.
Thank you.
Saruhan, sana da çok teşekkür ediyoruz. Ee, önümüzde uzun bir sezon var. Ee, başta tabii futbolcularımıza ve staff ekibimize başarılar diliyoruz.
We have a long season.
Ee, Değerli izleyenler, günün röportajı programında kıymetli yeni transferimiz Ryan Kent'le beraberdik.
We wish success to all of you.
Tercümede Saruhan Karaman bizlerle birlikteydi ve programımızın sonuna geldik. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim.